Selamun aleyküm. Yepyeni bir videoya hepiniz, daha doğrusu yepyeni bir hikayeli oyuna hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, şu anda saat tam 02.00, gecenin 02.00'ı. Ya bir dakika, şu anda biraz gerginim. Çünkü bu bizim kanalımızın ilk korku oyunu Alien Isolation'a hepiniz hoş geldiniz. Bu oyunu bilenleriniz varsa çok çok sıkıntılı bir oyun. Şu anda da saat gecenin 02.01 oldu. Şimdi baştan şunu söyleyeyim arkadaşlar, anlaşalım. <clears throat> Sesimi çok fazla çıkartamıyorum. Gecenin bir vakti bizimkiler uyuyor. Apartman komple uyuyor. Ve ben hikaye, korku oyunlarda biraz değişik tepkiler verebiliyorum. O yüzden şimdiden müzik bir dur ya. Şimdiden kendinizi buna hazır edin. İnşallah bağırtmalı, işemeli bilmem neli bir şeyler olmaz. Umarım bir problem yaşamayız. Zaten oyunun başları birazcık daha sakin ama oyunun öyle bir atmosferi var ki insanın biraz ayarlarını bozuyor. Ananı avradını. Bak işte mesela. <laughs> O yüzden arkadaşlar şimdiden uyarıyorum. Kulaklıkla dinleyenler bir tık kısabilirsiniz. Bu arada oyunu satın almadım. Birazcık yüksekti fiyatı. Korsan bir şekilde indirdim. Zaten eski bir oyun yani, hani satın alsam da almasam da bir şey değişmez. Korsan bir şekilde indirdim oyunu. Türkçe yamayı kurdum. Yani o oyunda herhangi bir problem gözükmüyor. Biraz oynadım, başlangıç yerlerine falan baktım. <clears throat> Oyunda bir problem gözükmüyor. İnşallah bir problem yaşamayız. Böyle ümit ediyorum. Yarıda kalmasını hiç istemem ki zannetmiyorum sıkıntı çıkacağını. Müzik bir dur. Lafı daha fazla uzatmak istemiyorum. Aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olursanız çok mutlu olurum. İlk korku oyunumuz hayırlı uğurlu olsun. Daha fazla uzatmayayım. Oyun başla diyelim. Alien Isolation oyuna başla. Kolay. Hayatta kalma şansı yüksek, normal. Kolay olmayacak bir hayatta kalma mücadelesi. Zaten zor yapamayız da. Kolay olmayacak bir hayatta kalma mücadelesi. Hayatta kalma şansı yüksek. Abi bu oyun biraz sıkıntı. Kolay mı desem normal mi ya? Şöyle yapalım.
Ya şunda şöyle yapalım. Ben ekrandan yapayım. Ya şunda ya şundadır. Ya ben ne saçmalıyorum ya. Abi bir şey diyeceğim. Bu sıkıntı. Bu oyun gerçekten sıkıntı. Biz kolaydan yardıralım. Zor görünür. Ben bunu fullleyeyim. Çünkü siz izlerken bir sıkıntı yaşamanızı istemiyorum. Hani olur ki biri der abi oyun karanlık, bazı yerleri net göremiyoruz diyeniniz olabilir. O yüzden fullüyorum. Enter dedim. Let's go. Cihaz oluşturmak hayatta kalmak için son derece önemli. Kullanışılır bağlantı. Oğlum okuyamadım, çok hızlı geçti. Bu arada hastalıktan kurtulduk çok şükür. <laughs> Lord'ur Legender'den de kurtulduk. Sega Presents.
Final report of the commercial starship Nostromo. Third officer reporting. The other members of the crew, Kane, Lambert, Parker,
Alerjim var, o yüzden burnum birazcık akıyor.
Brett,
Çok özür dilerim.
Ash, and Captain Dallas are dead.
Öldüler.
Cargo and ship destroyed. I should reach the frontier in about 6 weeks. With a little luck, the network will pick me up. This is Ripley, last survivor of the Nostromo,
Sanırım biz Ripley adlı karakteri canlandıracağız.
signing off.
Alien İSOLATION. Ya abi bu oyun çok sıkıntı ya. Of. Bir saniye. Ay. Lan abi habire şuraya bakmam lazım. Buraya bakıyorum ya.
Ripley?
Ripley. Ha, Ripley bu.
I'm Samuels. I work for the company. It's about your mother. We think we may have found her, Amanda.
Aman aman. Ripley miyiz, Amanda mıyız lan?
A commercial vessel, the Anesidora, has recovered what we believe to be the flight recorder unit of the Nostromo.
Where?
Zeta Reticuli.
What did it tell you?
We don't know. The unit was taken to Sevastopol Station. It's proprietorial material, so the company wants it to be collected as soon as possible. Sevastopol's a supply depot in the region. It's a permanent freeport facility.
I know what it is.
Transit's arranged. There's a courier ship called the Torrens heading out that way in 2 days. We're going to travel out.
We?
Me and another exec. And you, if you're willing.
Abla niye bu kadar ters ya?
Look, Ripley, when this job came across my desk, I read the case history. I know why you're working in the region where she went missing. You're still looking, aren't you? I've been cleared to offer you a place on the Torrens if you want to come along. Maybe there'll be some closure for you.
Yalnız oyun bildiğim kadarıyla 2014 yapımı ve grafikler hiç fena değil. 2014 yapımı olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Annemizi kurtarmaya gideceğiz anladığım kadarıyla. Hop. Ne iş? Ne oluyor lan? Aha, kabuğumuzdan çıktık. Kozamızdan çıkıyoruz. Şöyle bir esne. Ananı avradını, hop ne iş? Şöyle bir esne babali falan yap. Böyle bir sağa sola esne. Yürümek için hareket tuşları. Tamam, onu biliyorsun. Sol altta can barımız var. Hop, giriş yap. Görev güncellendi. Torrens'i araştır. Ripley. Ha, Amanda Ripley. Tamam, ismimiz Amanda Ripley tahminimce. Görev güncellendi. Giyin. Tamam oğlum, niye emir veriyorsun? Lan şöyle şeylere sinir oluyorum. Tamam, giyinelim. Ya abi ben bu oyunu yıllar önce izleyerek bitirdim. Yanlış hatırlamıyorsam. Ve şimdi bu oyunu oynuyorum. Hop. Aa, C'ye basınca eğiliyor. Tamam. Ama koşamıyoruz. Biz nerede giyineceğiz? Burada mı? Ha, burada duşakabin. Şöyle bir yıkanalım ya. Oh. Bir gusül al şöyle bir. Gemiye gideceğiz herhalde. Şöyle bir 3 ağza 3 buruna. Evet. Hiç bak, hiçbir şekilde kuru bir yer kalmaması lazım. Tamam yeter. İsraf olmasın. Uzayda suyu zaten zor buluyoruz. Tamam.
Oğlum bura ne iş? Bura bizim ofimiz. Ofisimiz herhalde. İlerlemeni elle kaydetmek için kayıt noktalarını kullan. Yakınlarda düşman varsa seni uyaracaklardır. Terminale giriş yap. Nerede kayıt noktası var la? Şu ne? Ha, tamam. Buralar kayıt noktası aynen. Hatırladım. Aynen. Oyunları bu şekil. Aa, bir dakika. Biz her bulduğumuz yerde oyunu kaydetmemiz lazım. Çünkü bir sonraki seferde anasının nikahından başlatıyor. Daha yapmaya gerek yok. Terminale giriş yap. Atari'ye benziyor. Kişisel. Seni özledim. Oğlum bu nasıl bir yazı stili lan? Dur lan. Ha. Verlin, bir seyir subayı arıyordunuz değil mi? Gemisini kaybetmiş ve iş arayan bir arkadaşım var. Ona kefil olabilirim. İşinde gayet iyidir. Hep aynı şeyler. Megacorps daha ucuz fiyat teklif ederek onun tüm müşterilerine kondu. Sözleşme şartları küçük şirketler için giderek ağırlaşıyor ve benim de halen satacak şeylerim varken bu işten yararlanmayı düşünüyorum. Sen de böyle yapıyorsun gibi. Geçenlerde rıhtıma uğrayıp sevkiyat yapmışsın. Sevastopol istasyonuna, o poh çukuruna. Yine de Weyland Yutani'nin iyi ödeme yaptığını duydum. Ha, böyle aşağı iniyoruz. Sana iyi şanslar dilerim. Onların hakkından gelebilirsin değil mi? Döndüğünde görüşürüz. Bileğin. Bileğin mi? Balane. A geri. A geri git lan. Ha, Q geri. Tamam, çıktık. E ile giriyoruz, Q ile çıkıyoruz. Tamam. Kaydettik. Biz ne yapacağız şimdi? Ara. Bağlayıcı madde. Niş. SCZ. Topladığım bileşenlerden alet yapmana yardımcı olması için. Ha, lootluyoruz. Tamam. Burada ne var? Molos. Al kardeş, belki işimize yarar. Tamam, çok oyalandık ya. Bu ne? Kullan. Ne işe yaradı? Giyin. Heh. Şöyle bir giyinelim, çırılçıplak dolanıyoruz. Tamam. Görev güncellendi, giyin. Tamam. Beyaza boyandı. Şimdi ne yapacağız? Ama şurada da var. Aga bunları alalım. Envanteri tab'la açıyor. Yok. Tab haritayı açıyor. Envanteri neyle açıyoruz lan?
Lan envanteri neyle açıyoruz oğlum? Neyse onu keşfederiz herhalde. Nereye gideceğiz biz şimdi? Buradan devam mı? Hah. Ya abi şu kapıların açıldıktan sonra şöyle sanki arkadan bir şey çıkacakmış gibi hissediyorum ya. Biz aynı yere geldik. Aa, bir şey parladı. He, kullan. Ha. Abi açık kalsın ya, içleri havasız kalmasın. Tamam, buradan gideceğiz. Oğlum. Ana direkt, direkt gidiyoruz mu lan? Yo. Biz nereden gideceğiz? Şura nereye gidiyormuş? Bura bir yere gitmiyor. Tamam. Şuradan gidelim bakalım. Hop, ne iş? Şuraya bir gidelim bakalım. Hop. Selamünaleyküm bacım. Ne diyorsun?
Taylor, good morning.
Ripley, it's certainly not good. I very much doubt it's morning either. Sorry. I feel like death. I don't know how you people put up with hypersleep regularly.
You get used to it.
I don't do long haul very often. Most legal execs don't travel further than the coffee machine.
I'm surprised Weyland-Yutani felt the need to send legal at all.
The loss of the Nostromo and its cargo cost the company a lot of money. It's important we find out what happened. If I can close the case with a conclusive accident report, it'll look great with my superiors. I'm sorry. That was insensitive. I realize your mother has been missing for 15 years and you...
Oha, 15 yıldır kayıp annemiz.
It's okay. We'll both get what we want, right?
Yani.
Have you seen Samuels? He's probably been up for hours.
I'll catch up with him.
Tyler ile konuş. Tamam. Burada mı? O hop ne iş? Burada bilgisayar var. Bunda bir şey yok. Terminale giriş yap. Nasıl terminal lan? CVP Nostromo olayı. Tyler'a. CVP Nostromo olayı. Weyland Yutani dosyası. Kod var. Hey Tyler, dava isteğini aldım. Dosyaları karıştırmam ve olayı incelemem biraz zamanımı alabilir. Bu yüzden detaylar kafamı biraz dağıtıyor. 2122 yılında Weyland Yutani ticari kargo gemisi USCSS Nostromo kayboldu. Dur lan, nasıl okuyorum ben? <clears throat> Kargo veya mürettebattan hiçbir iz bulunamadı. Yeni bilim görevlisinin haricinde diğerleri önceden de birlikte çalışmışlar. Bu 7 kişi. Dallas Kaptan, Eş bilim görevlisi.
Ortak Torrens Manifestosu. İsim MSV 7760 Torrens, M sınıfı yıldız gemisi. Kaptan Verlin Dian, navigatör bağlantı görevlisi Connor William, sahibi Verlin Dian, anlaşmalı taraf Weyland Yutani. Sevastopol istasyonuna Weyland Yutani tarafından gönderilen gidiş dönüş ekibini taşıyor. Ekip 3 VY çalışanından oluşuyor. Samuel C, Ripley A, Taylor N. Biz A'yız he. Yolcular Samuels, Christopher, Ripley, Amanda. Ya oğlum biz Ripley miyiz, Amanda mıyız ya? Amanda Taylor, Nina. Güverte sayısı 2, mürettebat sayısı 2. Yıldızlar arası iletişim anteni, uzun süreli hiper uyku odası, ticari yolcu, kargo için yeniden uyarlanabilir bir yedek teçhizat, operasyonel ağır teçhizatı koruyor. Pek bir şey anlamadım ama herhalde şeyleri tanıttı. Bu gemidekilerin görevlerini falan. Ha bu ne? Ara. Molo, batarya. Abi al bunları, belki işimize yarar ya. Şu ne? Tamam hiçbir şey. Tamam hadi bir gidelim bakalım şuradan. Hop. Kapı kilitli. Öbür taraftan mı gideceğiz? Sanırım öbürkü yoldan gideceğiz. Oo, 17 dakikayı geride bırakmışız be. Ama ilk bölümün affı olmaz. Bir 25-30 dakikaya kadar gidelim. Selamünaleyküm. Lan her yerden bir yol çıkıyor. Yukarı mı çıkacağız? Yok. Geliyorum. Lan oğlum. Neyse buraya gerek bak.
Ah, Ripley.
Selamünaleyküm.
Samuels, did you wake up early?
Well, I don't really need as much sleep as the rest of you. I was just inspecting the Torrens facilities, a well-maintained ship. I realize it's a very similar model to...
The Nostromo.
Yes, M-Class. A later pattern, but close in spec.
I've worked engineering jobs on ships like this.
Of course. Is Taylor up yet? She's not a seasoned traveler. Hypersleep may have been punishing for her.
We talked. She seems nervous.
I hadn't noticed. She's a skilled executive, though. Should help us with any legal issues we might encounter.
Samuels ile konuş. Tamam. Sanırım şuradan.
All personnel to the bridge. Approaching Sevastopol Station.
Looks like we're up.
Oo, gidiyoruz. Briefing için köprüye git. Oğlum her yerde bir yol var. Biz nereden gideceğiz ya?
Hop. Oğlum aklım çıktı lan. Seni takip edeceğiz var. Ama o yolda ne vardı ki? Oğlum her yerden bir yol çıkıyor ha. Aa, az önceki yermiş lan. Demek ki her yer birbirine bağlantılı. Az önce hani kapı kilitliydi lan? Dolandırıcılar. Selamun aleyküm.
Hope you all had a restful journey.
The Torrens is in very good order for an old M-class, Captain.
She was a wreck when I bought her. Took a few years and a lot of contracts to refit. She pays for herself now.
You said we're approaching Sevastopol Station. Are we docking?
I believe your contact is Marshal Waits, is that right? I'll hail Sevastopol and arrange boarding with him.
Good. Let's get this done.
Don't worry, Miss Taylor. Routine. In and out. Connor, how we doing?
SMG loaded and calibrated. Approach vector locked.
Prep comms so I can say hello.
Channel open, Captain.
Does everyone have their briefing documents?
You can watch the approach on the monitors.
Briefing belgeni al. Briefing belgesi ne lan? Lan oğlum. Onun bunun çocuğu ödüm koptu. Briefing dosyasını al. Aa, ne oldu? Aha. Uy, burası istasyon sanırım.
Can we see it?
Switch to monitors. Sevastopol Station.
Sevastopol istasyonu aynen.
Is that damage?
It looks like damage.
Punch up 74, tight angle.
Looks like the dry dock bay is screwed.
I can't bring the Torrens into that.
This is the commercial vessel Torrens out of St. Clair, registration number MSV 7760, calling Sevastopol Traffic Control.
Birazcık uykusuzum.
We're carrying 3 passengers on a Weyland.
Yutani Bond, you're holding the Nostromo flight recorder unit. We request immediate permission to transfer the passengers portside over.
This Waits, Colonial Marshal, Sevastopol Station. Serious situation.
Hello, Marshal? Marshal, this is the Torrens. Say again?
Sinyal yok bacım. Bir şeyler var ama.
The station's comms seem pretty screwed up, so I fitted Samuel's suit with a radio booster. I can only keep the Torrens in transit for 24 hours.
You'll have heard from us by then.
Hayda gidiyoruz.
Safe trip.
İstasyona gidiyoruz.
Stand by. My contract doesn't cover bloody spacewalks. It's the only option, and it's perfectly safe if you do what I tell you.
Yapacak bir şey yok.
Grafikler çok tatlı ya.
Depressurizing. Fuck. Hating this. Just shadow me, Taylor. You too, Samuels.
Affirmative.
Affirmative. CS 1.6 aklıma geldi. Uy.
Fuck happened here? My God, Ripley. You're doing good, Taylor.
Oh ne oldu? Ne oldu lan?
Just keep moving!
Bacım sakin ol, panik yapma.
Taylor, Ripley, hold on!
Ne oldu? Ananı avradını. Ana herkes savruldu lan. Of. Lan herkes bir yere daldı. Lan ne oldu? Bir dakika, dakika bir.
Taylor! Respond! Anybody!
Lan uzay boşluğuna mı düştüler?
Okay.
Ne oldu şimdi durduk yere ya? Lan ne oldu diğerlerine acaba? Aha. Yüksek ses çıkarmaktan kaçın, aradaki yine okuyamadık. Bacım uyan bacım. Neredeyiz lan biz? Niye alarmlar çalıyor? Yalnız grafikler çok iyi değil mi ya? Ne yapacağız? Aha. Görev güncellendi, yardım bul. Ha, giysi mi çıkaracağız önce? Peki, evet arkadaşlar. İstasyona girdik. İsterseniz burada duralım. Yardım bulacağız. Değil mi? Aynen. Acil basınç kabini, görev. Yardım bul. Yardım için uzay uçuşu terminalini ara. Sevastopol uzay uçuşu terminali, geliş ve gidişler. Arkadaşlar burada dur. Aa bir dakika. Şu ne? Arşiv girdileri. Ha, herhalde okuduklarımız.
Şu ne? Personel günlüğü, kayıp insanlar. Aa, bunlar hep kayıp insanlar lan. Aynen. Tamam. Bir sonraki bölümde yardım bul bölümünden devam edeceğiz. İnşallah <laughs> bizim için güzel bir seri olur. Böyle sessiz sakin oynarız. Yani bağırmayı falan pek istemiyorum. Başıma da gelmesini de hiç istemiyorum. <laughs> Bakalım başımıza neler gelecek bir sonraki bölümde hep birlikte göreceğiz. Lafı daha fazla gevelemek istemiyorum. Aşağıdan kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanetsiniz. Hop, bir dakika. Burada tuş çalışmıyor. Buradan yapacağız. <laughs>